Güzel haberlerimi de vereyim. Emriye Yıldırım dedi ki şimdi herkes çocuğunu arıyor, ben de kedimi arıyorum diye insanlar bana kızmasınlar. Çünkü o da benim evladım gibi, Dumanımı kaybettim. Dumanı dedi birisi arabaya almış götürmüş. Müge ne olur seslen de geri getirsinler kedimi dedi. Gerçekten de öyle olmuş efendim. Ee, kedi Fahri Yılmaz tarafından bulunmuş. Yayınımızı izleyen Fahri Yılmaz da aldı Duman'ı annesine teslim etti. O sıcak görüntüleri bir izleyelim.
Çok şükür.
yedi Şubat'ta İstanbul Bağcılar'da kaybolan kedisi Duman'ı bulmak için gelmişti Emriye Yıldırım.
Evinin bahçesinde oynarken yola çıkan Duman eve dönmemiş. Komşular da demişler ki Emriye Hanım'a beyaz bir araçtan inen genç bir adam Duman'ı aldı götürdü.
Birisine sordum, eşin zannettim diyor. Herhalde tedaviye götürüyor zannettim diyor.
Kaçırıldığından endişe ettiği kedisini çocuğu gibi görüyordu Emriye Hanım.
Siz de seslenin ne olur getirsin. Çok şey yapıyorum ya, özledim bunu. Hep gözümün önünde inan ki. İnsanlar çocuğunu arıyor, ben çocuğum gibi düşkünüm ona. Çok bağlı.
Çok haklısın.
O da bana bağlı, bir de evini de arar o yani.
Aramaz mı, onun psikolojisi nasıl bozulmuştur?
Yani çok tatlı kedi de gören resmi çekiyordu, gören resmini çekiyordu.
Sevimli yavrucak acaba neredeydi? on beş gündür kim bakıyordu?
İnşallah bizi izliyordur, Duman'ı geri getirir.
Ne olur Müge Hanım, ne olur getirsin, rica ediyorum, alıp götüren getirsin ne olur. İnsanlar torunu nasıl kaybediyor, ben de o benim çocuğum lütfen ya. Sizi çok seviyorum. Siz sayede biraz gidiyoruz.
Biliyorum. Hiç bana söylemene gerek yok, hiç bana söylemene gerek yok.
Ay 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 ay, ay çok seviyorum.
Ben senin hissiyatını anlıyorum.
Ay çok seviyorum. Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hepimizden.
Gözümün önünden gitmiyor, sabah kalkıyorum gözümün önünde. Bir de yedikleri farklı, hep şey kısırlaştırılmış, bir de yediği farklı, içtiği farklı onun. Bir mamayla olmuyor onun, yediklerini ben biliyorum çünkü. Ne olur alana rica ediyorum getirsin ya, bıraksın kapıma ya.
Duman'ı da bulan alan bizi bir arasın, ne iyi olur.
Yayınımızın ardından ekibimizi arayan izleyicimiz Fahri Yılmaz, Sevimli Duman'ın on beş gündür kendilerinde olduğu bilgisini verdi. Emriye Hanım'ın komşularının gördüğü kişi Fahri Bey'di. Yolda bulduğu kediyi almış ve evlerine getirmişti.
beş Şubat'ta buldum kediyi. Çöp konteynerinin yanındaydı. Araçla geçiyordum. Durdum, baktım, temiz bir ev kedisi olduğunu anladım. Ben de çocuğum kediyi çok seviyordu. Aldım eve getirdim. on beş gündür bizde.
Sevimli Duman'ı programımızda görür görmez de aramıştı.
Buradan da sizin vasıtanızla inşallah bugün kediyi sahibine teslim edeceğiz.
Haber ekibimiz Duman'ı kucağından hiç indirmeyen Fahri Bey ile birlikte Emriye Hanım'a doğru yola çıktı.
Kavuştum ben yavruma. Korkuyor. Ay canım benim. Dumanım benim. Annem cici cici duman. Cici duman. Özlemiştir baksana sarılıyor. Ay annem benim, pamuğum benim.
Karşılıklı teşekkürün ardından bir büyük teşekkür de Müge Anlı'yaydı.
Kedimiz bulundu. Çok memnun oldum. Müge Anlı'ya çok teşekkür ederim onun sayesinde. İnşallah bir daha kaybolmaz. Müge Anlı'nın gücü diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çok teşekkür. Allah razı olsun. Çok özledim çok. Ay Allah razı olsun Müge Anlı'dan.
Arada böyle iç ısıtan görüntüler lazım. Aman! Şuna bak, aslan parçası.
Müge Hanım çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Aman sen buna ne yedirdin böyle?
Sizin sayenizde, sizin sayenizde hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun. Bu Müge Hanım'ın programının gücü demek yani.
Aman.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ne yaptınız hafta sonu?
Ay çok mutlu. Biraz soğumuş, üzülmüş. Benden uzaklaşmış biraz.
O sana sen bıraktın sanıyor da sen gittin de annene niye küsüyorsun?
Küsmüş. Evet öyle zaten küsmüş.
Giden sensin.
Yabancılık çekti biraz iki gün. Şimdi iyi ama.
Sen bıraktın sanıyor.
Öyle zannediyor küsmüş.
Giden sendin, annen seni bırakmadı ki.
Müge Hanım Allah evladına bağışlasın canım. Allah uzun ömür versin. Allah kötülüklerden korusun seni cümlesiyle.
Ay çok teşekkür ederim.
Ya Rabbim çok sevindim.
Ay sen bunu bari bırakma dışarı.
Allah razı olsun.
Hakikaten çok güzel. Ben de biraz kediden şöyle bir dokunayım mı, şöyle geliyor mu?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Dokun dokun korkma korkma.
Ha. Ha?
Korkma korkma dokun.
Köpeklerden şey yapıyorum da kedi beslemeyince daha hareketli geliyorlar.
He.
Böyle pati atıyor.
Yok çok tatlı böyle gördüğümü sevindim. Kucağıma atlardı önceden. Baktım o gün biraz soğumuş küsmüş yani kendi kendine.
Ama gerçekten seninki de binmiş arabaya gitmiş.
Maşallah gider gider. Sevene gider.
Hı.
Şey yapmaz yani bir ilgi gördüm hemen kucağına gider herkesin yani.
Heh. E sonra küsmüş şimdi sana, barıştınız mı biraz?
Allah razı olsun. Küsmüş. Barıştık barıştık. Şimdi korkuyor, ürküyor biraz kalabalıktan. Allah razı olsun. Bak bütün ekibinize, çalışanlarınıza çok teşekkür ederim ayrı ayrı.
Hepimizden. Ona bir tane tasma mı? Kedi tasma tak mı takıyor?
Alacağım artık, emin şey yaptım artık.
He?
Emin oldum alacağım bir tane.
Sen bari dışarı bırakma.
Zaten küçükken var zaten de büyüyünce çıkarmıştık biraz.
Sen onu dışarı bırakma bari anacığım.
Allah razı olsun.
Gidiyor seninki.
Müge'm senin sayende Allah razı olsun.
Ay nasıl yüzü gülüyor, senden de razı olsun.
Ay canım Allah razı olsun.
Hadi sana dumanla mutluluklar diliyorum.
Bu çocuğu kaybolanlara örnek olsun hocam bunu çocuğunu
Yalnız sana bu çok güzel.
Çok ye, çok yediriyorsun ama bunu sen galiba.
bırakanlara. Yo yo hocam şey ameliyattan sonra şey oldu biraz böyle obezite oldu.
He.
Fazla da yemiyor.
Evet, biraz obez olmuş bu.
Şimdi eve de kapandı hepten hareketsiz kaldı. Önceden yine geziyordu bahçede falan yani.
Dikkat et. Çünkü çok çok fazla yani.
Evet hocam.
Kaç yaşında?
Yedi yaşında hocam.
Yedi yaşında ama çok kilolu.
Maşallah.
Çok oldu evet.
Evet.
Ama öyle oluyor ev kedileri ya.
Hocam ameliyattan sonra oldu.
Evet.
Ameliyattan sonra böyle oldu.
Ama bunlar çok kilo aldıkça tabii ki hastalıkları çıkabiliyor.
Duman boncuk gözlüm benim.
He? Ay canım benim.
Ay Mügeciğim Allah razı olsun.
Yani sana fazla sarılamadım dumandan dolayı.
Yok yok anladım. E o zaman bir resim alabilirsek resim çekilmez misin?
Ee, bak.
Şöyle ha.
Bak resim.
Ha, ha tamam hadi al sana resimde.
Al bak resim. He.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ay gözün aydın.
Ah, bu Müge Hanım'ın gücü, ekibinize size ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ben de e, ben de bizleri izleyen ve e, hemen arayan, e, on beş gündür de sahip çıkan e, kediye beyefendiye çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun bütün çalışanlarına. Dur annem ırkma. Evet çok rahatı. Ay çok ilgilendiniz sizin ekibinizde Melih Bey özellikle her gün aradı Allah razı olsun. Hafta sonu, hafta sonu bile demediler her gün aradılar Allah razı olsun bütün çalışanlarımızdan.
Fahri Yılmaz'a, evet.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok seviyorum.
Ayrı ayrı teşekkür ederim.
Fahri Yılmaz'a gitsin bu alkışlar. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hadi.
Annesiyle kavuşturduğu için Duman'ı.
Çok teşekkür ederim. Ha tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi yayınlar, iyi programlar diliyorum hocam size.
<laughs> Sağ ol, çok mersi. Ama çok güzel.
Çok güzel.
İyi ki gelmiş.
Evet.
Yoksa Ee, beyefendi de almış bakıyor.
E,
O da sokakta bulmuş yani.
o da sokağa bırakıldı diye düşündü muhtemelen.
Ama bırakıyorlar da yani.
Bırakıyorlar. Evet.
Bırakıyorlar. Köpeklerini de bırakıyorlar. Kedilerini de. O zaman madem bırakacaksınız almayın. Yani inanın bana çocuk bırakmakla o kediyi ya da köpeği evde tutup bırakmak arasında hiç fark yok.
Çünkü o evde beslenen kedi ya da köpek sokakta yaşamaya alışkın değil.
Hiç fark yok yani.
Bıraktığınız andan itibaren yaşamını <coughs> yitiriyor. Büyük bir risk altında.